Yeşil Düzce Özel Eğitim Okulu tarafından geleneksel hale getirilen Pilav Günü etkinliğine Vali Selçuk Aslan, yöneticiler, okul ve kurum müdürleri, öğretmenler, özel öğrencilerin aileleri katıldı. Özel öğrenciler tarafından hazırlanan gösteriler büyük bir ilgiyle izlendi. Öğrencilerin hazırladığı programa katılanlar tarafından büyük beğeni alırken programı hazırlayan öğrencileri Vali Selçuk Aslan tek tek tebrik etti. Yaklaşan yerel seçimler öncesinde tüm siyasi partilerde aday adaylığı süreci tüm hızıyla devam ediyor. Bütün Düzcelilerin ortak adayı olmak için yola çıktığını belirten Cumhuriyet Halk Partisi'nden Düzce Belediye Başkan adayı adayı olan Rıdvan Bilgin, Düzce'nin kangren olmuş yaralarını sararak Batı Karadeniz'in en modern il haline getireceğini söyledi.
Yaşanabilir ve marka bir şehri yapmak için, en yüksek ili yapmak için çaba sarf ediyorum ve bunun için de çalışıyorum. Bundan da vazgeçmeyeceğim. Bu benim memleketim olan Düzce'ye olan büyük bir borcumdur. Bu borcu, bu borcu ödemek istiyorum. İlimizin özellikle son on yılda artarak büyüyen ve kangren olmuş sorunlarını çözmek için adayım. Düzce'yi talan edenlere Düzce'yi dar etmek için adayım. Ortak projeleri hayale geçirmek için adayım. Tüm Düzce'yi kucaklayan halkçı bir belediyenin öncülüğünü yapmak için adayım. Ayrımcılık yapmadan şeffaf hizmet ve istihdam yaratmak için adayım. Ez cümle, dürüst bir yönetim anlayışı için adayım. Sevgili dostlar, kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, gün geçmiş kırgınlıkların günü değildir. Gün yaşadıklarımızın farkında olup Düzce'mize sahip çıkma günüdür. Tüm bunları hayata geçirmek için benimle birlikte bu yola baş koymuş hassas bir ekiple bu kutsal yola çıkmış bulunuyorum. Ve desteğinizi hissetmek istiyorum. Huzurunda belediye başkan aday adaylığı ve meclis üyeliği aday adaylığına başvuran ve başvuracak olan bütün yol arkadaşlarıma başarılar diliyor. Bugün burada benimle olduğunuz için sizlere şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sizleri seviyorum. Ve, ve bunu hissetmeleri için ben belediye başkan aday adayı arkadaşlarımı buraya davet ediyorum. Sayın İl Başkanım ve ilçe başkanımı da buraya davet ediyorum. Top sizde. Top sizde.
Düzce T V ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem programının bu haftaki konuğu Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu oldu. Başkan Koloğlu Cumayeri'ne kazandırdıkları Hilaltepe'de yapılan programda yaptığı açıklamalarda zipline'ımız trafodan başlayarak iki yüz metrelik bir uzunlukta olacak. Düzce'de başka var ama buranın en büyüğü olacak şeklinde konuştu.
Hilaltepe bizim hayallerimiz. Yani Cumayeri ile alakalı, burayla alakalı e, ortaya koymaya çalıştığımız, hayal ettiğimiz şeylerin e, gerçeğe dönüştürüldüğü bir alan. E, dediğimiz gibi özünde on altı hilalden oluşan ve tarihi sembolize edecek şekilde vektörel bir e, Türk ve İslam medeniyetleri ve onların bayraklarıyla beraber burada sembolize edeceğimiz bir alan. E, konsept olarak beş tane ana e, unsurdan oluşuyor. beş ana binadan oluşuyor. E, işte Yıldız Restorantımız var. Alakart hizmeti verebileceğimiz, vereceğimiz bir alan ki bunu inşallah ilk e, kısımda açacağız. Yine e, Hilal Kafemiz var. E, aparatif ürünlerin e, sergileneceği bir alan. Biraz böyle Alaçatı konseptinde oluşturulmuş, biraz daha gençlere yönelik bir alanımız. E, bu ikisini inşallah e, e, ilk e, yani bu dönem için e, açılışını inşallah yapacağız.
Başka ya.
Zipline'ımız iki yüz metre civarında. Şu trafonun hemen yanından başlıyoruz. Şu direğin yan tarafına indireceğiz. Yani yaklaşık bir iki yüz metrelik bir zipline olacak.
Düzce'de ilk olacak galiba, değil mi?
Ya var Düzce'de e, ama bu herhalde en büyüğü mü olur?
Bu boyutta en büyük
Bu boyutta herhalde belki bu e,
Ve aynı zamanda seyir terası olacak orada.
evet bahsetmiş olduğumuz on altı tane hilalimizin yanına böyle bir kitabe e, oluşturuyoruz. Her hilalin yanında bir kitabe. E, bu hilalin adı Büyük Selçuklu İmparatorluğu Hilali.
Ha.
Burada da Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun kurucusu, bazı devletlerde önde gelen insanları olmak üzere burada kurucusunu koymuşuz. Ve e, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun e, geneliyle alakalı kısa bilgilerin oluşturduğu bir kitabe bu. E, bunun dışında karekod alanlarımız e, olacak burada. E, bu karekodu da okutturulduğunda e, Büyük Selçuklu İmparatorluğu ile ilgili kırk dilde, kırk dilde e, bunun biraz daha genişi, dört beş kat büyüklüğünde, genişliğinde e, Büyük Selçuklu İmparatorluğu ile alakalı bilgiler vereceğiz.
Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Çuhallı Çarşısı'nı aşırı yağmurlarda sel ve su taşkınlarından önlemek için yapılan çalışmaları yerinde inceledi.
Merhaba gençler. Çocuklar kolay gelsin. Bayağı ilerlemişsiniz ya.
Bitti Sayın Başkanım.
Bitti değil mi?
Postane, su, doğalgaz ne varsa.
Onları açtınız mı?
Açtık başkanım da şurada. Yarıdan gitti.
Bu nereye gidiyor?
Buradan
Nereye?
Öbür tarafta boru
Şey yaptıktan sonra başkanım, borular geldi. Kuyumuz bittikten sonra hemen var başkanım.
çalışan var mı?
Şu an yemeğe gitti arkadaşlar. Ben şurayı tamamlamadan gitmedim.
Ne zaman biter orası da? Taştı taştı. Ya sen diyorsun ki burası taştığı an
Geliyorum. Başkanım, şimdi bu normal yağmurlarda çalışıyor ya, bir sıkıntımız yok. O hattımızda normal yağmurlarda o tarafa çalışıyor, problem yok. Bizim sıkıntımız çoğaldığı zaman.
tamam, buradan gelen su buna, buna vuracak.
Çoğaldığı zaman başkanım bu taraftan denize gidecek. Fazlası değil.
Nasıl kapatacağım?
Başka
Buraya rogar mı yapacağım?
logar yapacak.
Tamam. Öyle olur.
Yüzlerimiz var ya.
Tamam öyle.
Akçakoca yolu üzerinde polis ekiplerince durdurulan yetmiş sekiz plakalı aracın motoruyla oynandığı ve abartı egzoz olduğu belirlendi. Aracın trafikten men edileceğini duyan sürücü Ferdi U, araçtan çıkarttığı demir sopa ile polis ekiplerine saldırıp "Ben mafyayım, arkamda büyük tanıdıklarım var, sizle görüşeceğiz" dedi. Şahıs yaka paça gözaltına alınınca tehditlerine devam etti. Polis memuruna "Seni yaşatmayacağım" diyen Ferdi U gözaltına alındı. Ayrıca araç yedi Emin otoparkına çekilirken sürücüye otuz iki bin lira ceza işlemi uygulandı.
O, o bir dakika, o alet.
Demiştim zaten, kaydı var. Bizi tehdit etti, polisi görevi yaptırmamak. Polisi tehdit, hakaret, küfür.
Ne zaman geleceğiniz karakola?
Mafyaymışsın sen.
Bu mafya olduğunu bizi tehdit etti.
Ben öyle bir şey demedim.
Arkanda
Kamera kayıt. Ben öyle bir şey
Kamera kaydı.
tanıdıklarım var diyordun.
demedim. Kamera kayıtlarında çıkar. Sen kimsin?
Arkanda kayıtlarım var diyordun.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Gazeteciyim ben.
Ee, ne işin var burada?
Çekim yapıyorum.
Sebep?
Polise saldırdın demin, gördüm.
Saldırma.
Görüntüler var.
Saldırma.
Tamam abi.
Görüntüler de var elimizde. Polise saldırmışsın. Tehdit ediyordun. Arkanda mafya var diyordun. Kim var arkanda senin?
Sen gazeteci misin ya? Ne gazeteciler gördüm. Çek.
Gaz ver abi. Gaz ver.
Kaza kalıcı konutlar bağlantı yolunda meydana geldi. Alınan bilgilere göre Y Y idaresindeki seksen bir A D E yedi yüz dört plakalı otomobilin sürücüsü kervan kavşağından kalıcı konutlar istikametine seyir halindeyken trafikte hız yapınca duran trafiği fark edemedi.
Yaklaşık kırk metre fren yapan sürücü Y Y, aynı istikamette seyir halinde olan A B idaresindeki otomobil ile Y B A idaresindeki seksen bir A B B yedi yüz kırk dört plakalı otomobile çarparak kazada araç sürücüsü yaralanırken ihbar üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü olay yerinde ilk müdahale yapılmasının ardından hastaneye kaldırılırken kaza sebebiyle tek şeritten verilen yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Bu zaten yaralıydı ben. Evet. Bir aracında siz
Olay Konuralp beş yüz beşinci sokak üzerinde bulunan beş katlı binanın birinci katında meydana geldi. Alınan bilgilere göre bir apart firmasına ait olan evde belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bildirdi. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen ekipler alev topuna dönen evdeki yangını kısa sürede söndürdü. Soğutma çalışması yapılan evde maddi hasar meydana gelirken olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Şimdi ben elim gaz şu bir ortak gidiyor gaz bundan.
Ortak gaz.
Tabii canım gazla kesin ben diyorum. Yetkiyi gazla hepsi kesin. Oğlum gaz alırsa kapatır binaları kapatır. Niye kesmiyor mu otomatik o ya? Ya keser. Gaz kaçak olursa keser.
Fazla gelme, girme oraya fazla. Geri tut, geri. Kral. Barış, aradım seni, fazla yanaşma oğlum oraya.
Arka arabada şey var, pis var. Seni söyleyemezsin, gazı kesmek lazım binanın.
Bunlar, bunlar şeyden o.
Binanın gazını kesse bu tarafa yanaşmayın.
Ama mutfak tarafı değil herhalde ya.
Düzce'de polis ekiplerince ışık donanımı Düzce'de polis ekiplerince ışık donanımı denetimi yapıldı. Şehir merkezinde yapılan denetime onlarca sürücü girdi. Araçlarda başka sürücülerin gözünü yorabilecek ışık donanımları denetlendi. Araç farlarında farklılık gösteren araç sürücülerine dört yüz otuz altı lira ceza işlemi uygulandı.
Muayene yandı diye geçti. Kusurludur. Baktım muayene nasıl geçti? Olur, olur. Kesin adam söylemez ki sana. Sen onu kendiniz bileceksiniz. Hiç arabanızın karşısına geçip
Niye, niye kemer takmıyor?
Yakın yer ne bileyim ben işte.
Yakın yer. Sen hangi hatta çalışıyorsun?
Jandarma
Yakın mı?
Yakın mı?
Bundan sonrası için
Şimdi yolcu indirdim yani ben sen geç dediğini gördüm ama zile basıldı.
Ben yolcu indirmende bindirmende değil. O senin işin zaten. İndirip bindirme yapacaksın.
İşte onun için
Niye emniyet kemeri takmadın, ben onu
Onda haklısın.
Bundan sonra daha dikkat. Tamam. Cezadan sonra da
Yazmasak olmaz mı?
İyi akşamlar. Araçlarınız mükemmel. Bütün farkı çıkartmışsınız. Bundan inşallah evet. Buyurun gelin.
Kaza dün akşam saatlerinde Yeniçağa ilçesi girişinde bulunan ışıklı kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre trafik ışıklarında yeşil yandıktan sonra hareket eden Recep A yönetimindeki on F iki bin yedi yüz elli yedi plakalı otomobile İstanbul istikametine seyreden Yasin Emre Y idaresindeki otuz dört A G sıfır yedi yüz elli altı plakalı otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobiller yolda savruldu. Kazada uzman çavuşlar Ömer E, Mehmet K, S F K ve Recep A ile diğer otomobilde bulunan Yasin Emre Y ve Zekai Berat C yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine bölgeye gelen sağlık ekiplerince çevre hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan Ömer E, Mehmet K, S F K'nın hayati tehlikesinin sürdüğü öğrenildi. Öte yandan Ömer E, Mehmet K, S F K ve Recep A'nın uzman çavuş oldukları öğrenildi. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı. Kaza dün akşam saatlerinde Yeniçağa ilçesi girişinde bulunan ışıklı kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre trafik ışıklarında yeşil yandıktan sonra hareket eden Recep A yönetimindeki on F iki bin yedi yüz elli yedi plakalı otomobile İstanbul istikametine seyreden Yasin Emre Y idaresindeki otuz dört A G sıfır yedi yüz elli altı plakalı otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobiller yolda savruldu. Kazada uzman çavuşlar Ömer E, Mehmet K, S F K ve Recep A ile diğer otomobilde bulunan Yasin Emre Y ve Zekai Berat C yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine bölgeye gelen sağlık ekiplerince çevre hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan Ömer E, Mehmet K, S F K'nın hayati tehlikesinin sürdüğü öğrenildi. Öte yandan kazanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde trafik ışıklarında hareket eden dört uzman çavuşun içerisinde bulunduğu otomobile diğer otomobilin çarptığı ve her iki aracın savrulduğu görüldü. Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Edebiyat Topluluğu öğrencileri Sevgi Evi'nde yaşayan minikleri ziyaret etti. Sevgi Evi'nde kalan miniklerle oyunlar oynayan, danslar eden gençler çocukların yüzlerini boyayıp onlara balonlar hediye etti. Abileri ve ablalarının hediyeleri ve oyunlarıyla eğlenen minikler unutamayacakları bir gün geçirdi. Endüstri mühendisliği yaparken bir gecede aldığı karar sonrasında kokoreççiliğe adım atan Erdinç Zorlu, Serdivan ilçesinde açtığı işletmeyle müşterilerine hizmet veriyor. Kendi işinin patronu olmanın gururunu yaşayan Zorlu, mahalle arasında arabada ve sokakta satılan bir lezzet olarak akla gelen kokoreçi restoran konseptiyle müşterilerine sunmanın yanı sıra birçok kişiye de istihdam sağlıyor. Mühendislikten kokoreççiliğe uzanan yolculuğu anlatan Zorlu, bu kararı bir gecede aldığını aktardı.
Yüzde yüz süt kuzusu kokoreçlerimiz. Sakarya'nın en iyisi.
Şimdi ya. Abicim şey, Sakarya'yı ilk kere yaşatan Kokoreç Adam Serdivan'da İzmir usulü, Ankara usulü ve İstanbul usulü sebzeli kokoreçler. İnanmayacaksınız ama ben mühendislik yapıyordum. Endüstri mühendisiyim. Gerçek mesleğim endüstri mühendisliği. Ee, bir gecede alınmış kararla hizmet sektörüne girdim. Ha, başarılı mıyız? Başarılı olmaya çalışıyoruz. Çünkü her gün yeni bir şeyler öğreniyoruz. Neden bu meslek? Markanın sahibi benim çocukluk arkadaşım. Bir gün akşam otururken Serdivan'da bir şube açalım mı dedi. Ben de tamam dedim. Ve bu şekilde bu işe girdim. Arkadaşım beni kandırdı. Bu işe girdik. Şu anda devam ediyoruz. Tam anlamıyla evet mühendislik iyi dememiz ya da hizmet sektörü daha iyi dememiz e, biraz zor. İkisinin de artıları var, eksileri var. Hani şu an için e, ben bu işte mutluyum. Size çok kısa bir hikaye anlatacağım. Şimdi bir koşu bandında bir tavşanı düşünün ve tavşanın önünde bir havuç düşünün. Tavşan o havucu yakalamaya çalışıyor ama hiçbir zaman yakalayamaz. Tavşan yorulduğu zaman bir title eklerler, hızı arttırırlar, tekrar havucu yakala derler. Şimdi ben o havucun peşinden koşan tavşan mı olmak isterim yoksa havucu tutan kişi mi? Ben havucu tutan kişi olmayı tercih ettim ve bu sektöre girdim. Şu an kendi işimin patronuyum ve yaklaşık on kişiye istihdam sağlıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Yani o yüzden şu an yaptığım iş e, fabrikada çalışmaya göre bir, iki, üç hatta beş tık üstte diyebilirim. Ya herkes soruyor ya Erdinç sen endüstri mühendisisin, ne işin var kokoreççilikte diye herkes sorar. Ya şu artık bu title'ları bırakalım. Ben mühendisim ama insanlara istihdam sağlamak, işte kendi işinin patronu olmak kadar zevkli bir şey yok. Eskiden e, fabrikada mühendis bey diye hitap ederlerdi. Şimdi arkadaşlarım esprisine artık sen kokorecin mühendisi mi oldun diye e, bir espri katıyorlar. Evet, biz artık kokorecin mühendisi olduk. Kokoreci A'dan Z'ye en iyi şekilde nasıl Sakaryalı'yla buluştururuz, nasıl Sakaryalı'yı memnun edebiliriz? Bunun için resmen bir Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Piyasada Bir sürü kokoreç vardır. Ama yenilebilir, sağlıklı kokoreç dediğimiz zaman aklımıza şunlar olması lazım. Bir, kokoreç yüzde yüz kuzudan yapılmalıdır. Daha lezzetlidir, daha yumuşaktır, daha insanın ağzına aromatik bir tat bırakır. İki, yediğiniz yer çok önemlidir. Bu kokoreçleri nereden tedarik ettiği, nasıl tedarik ettiği, soğuk zincirle mi getirdiği, bunlara dikkat edilmeli. Şimdi bizim firmamız sürekli denetlenen bir firma. Çalıştığımız tedarikçilerimiz Türkiye'nin en büyük tedarikçileri. Merdiven altı bir üretim yapan yerlerle kesinlikle çalışmıyoruz. Biz denetlendiğimiz gibi bizim tedarikçilerimiz de denetleniyor. O yüzden gönül rahatlığıyla burada misafirlerimize ürünlerimizi sunuyoruz. Yani size tavsiyem, güvenmediğiniz yerde bu ürünü yemeyin. Çünkü kokoreç çok zor bir üründür. Beğenmediğiniz takdirde bir daha kokoreç yemeyebilirsiniz. Böyle şeylerle karşılaşmak istemiyorsanız güvendiğiniz yerde kokoreci yiyin. Şimdi kokoreç denildiği zaman aklına geliyordu? Mahalle arasında, işte merdiven altında, arabada, dışarıda, sokakta bir lezzet olarak akla geliyordu. Biz bunu ne yaptık? Sokaktan aldık, restoran konseptiyle Sakaryalı ile buluşturduk. Yani biz amatör ruhu profesyonellikle birleştirip bu konsepte hizmet vermeye başladık.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde on dokuz Kasım günü kuvvetli fırtına nedeniyle askeri mendireğe çarparak batan Kafkametler adlı yük gemisinin on iki mürettebatından beşinin cansız bedenine ulaşıldı. Kayıp yedi mürettebatı arama çalışmaları ise on dört gündür devam ediyor. Kayıp denizcilere ulaşmak için AFAD, Sahil Güvenlik Komutanlığı, Kıyı Emniyeti, S A T Komandoları, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı ekipler havadan, karadan ve denizden arama çalışmalarına devam ediyor. Çalışmalara enkaz kaldırma ve denizaltı kurtarma kabiliyeti bulunan T C G Akın gemisi de dahil oldu. yetmişin üzerinde dalgıç batan geminin içinde ve çevresinde kayıp mürettebatı aramalarını sürdürüyor.
Yok değil mi o yedi kişiden haber abi?